Herkese merhaba, bu videoda Minecraft e, Survival Games daha çok gelmesi, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Evet, e, sonra haritamıza girelim. Şu Herobrine'e girelim de biraz kasa, kasacak şimdi arkadaşlar. Ekran görüntümüz biraz. Yanımda kuzenim var arkadaşlar. Şu arada şu arada arkadaşlar hmm, kasıyor şu Herobrine'de arkadaşlar. Bir şey bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar gelelim.
arkadaşlar e, bir de şey var. Neydi? Ne gülüyorsun lan? Ee, Herobrine'de çok kasıyor arkadaşlar. Yeni video gel gelecek. Ee, bu video e, saat saat kaçta gelsin?
Hemen gelecek arkadaşlar testo peki. Hatta şey, P V P şeyimiz de gelecek. Intro.
Intro ile gelecek arkadaşlar. Yeni intro. Yeni intro yapacağız arkadaşlar. Şimdi kuzenimle yeni intro yapacağız.
Yani ben, arkadaşlar bana söyle istediğiniz gibi intro yaparım. Yani kanala, benim kanala başlama.
Ben yeni kurdum arkadaşlar kanalımı.
İlk video zaten.
Zaten bir abonem var. Abone olursanız çok sevinirim.
O da ben.
O ne lan?
Vartlı onlar. Ne de var?
Şimdi aa, parkur vardı o. Ben o parkuru alırım. Ben şu adamı almaya gidiyorum.
Arkadaşlar neden böyle çekiyorsunuz derseniz ee, e, ekran görüntüsü Batuhan'ın bilgisayarı banlı, kendisi aptal bakayım baba. O öldürdük.
Adamı tek, adama tek attım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Allahu Ekber, ne yaptın ya?
Arkadaşlar Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kusura bakmayın. Çok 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 çok.
Çok yani arkadaşlar özür dileriz.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim kanalımda verecek açıklama kısmında.
Vereceğiz arkadaşlar. Sky Gamers da arkadaşlar ama bıraktı kuzenim.
Evet.
Şimdi arkadaşlarıyla ben de o gruptayım da ben iki kanal yönettiğim için biraz yoruluyorum. Bir gün, bir gün.
Lütfen abone olun ama.
Benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de açıklamada kuzenimin kuzen kuzenim ve arkadaşlarımın kanalının linkini vereceğim. Zaten
Arkadaşlar Herobrine Chamber'ı ben oynayacağım diğer videoda.
Herobrine Chamber gel Herobrine Chamber gelecek arkadaşlar isterseniz. Egg Wars gelir mi bilmiyorum onu.
Bedwars arkadaşlar bazı Gome
Bedwars'ta ba banlıyım arkadaşlar. Banlı olduğum için e, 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 oradan video gelemiyor.
arkadaşlar texture pack kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, İsmet R G'nin V üç tekstür peki.
V üç ismi T G. V dört de var ama arkadaşlar banlıyor. <laughs> Oyundan atıyor.
Ay, V dört aslında kullanacağım da arkadaşlar, V dörde girdiğim an şey oluyor arkadaşlar. Ne oluyor söyleyeyim size. V dörde V dörde girdiğim an V dörde girdiğim an mesela hemen default default peki geçiyor.
Bu da çok arkadaşlar diyor.
Geçmese Yani arkadaşlar işte girişimi değiştirmemi istiyorsanız değiştiririm. Ölüyordum.
<laughs> Turuk Life yapacaktı. Arkadaşlar bir tur çekeceğiz videoyu.
İki tur da olabilir yani arkadaşlar yani şey.
Arkadaşlar ee, server I P'si J R and R deme.
Ay ben vereceğim arkadaşlar yine şeyde hmm, açıklama kısmında vereceğim linkini.
Açılma. Arkadaşlar çok böyle Nether'da gözüküyor mu diye bakayım. Çok az gözüküyor ya.
Ekran görüntüsünü diğer şeyde değiştiririz, bir şey olmaz be ya. Bir şey olmaz arkadaşlar size göre. Yani arkadaşlar iki öbür Allahu Ekber.
<laughs>
Allah öldüm. Kesin öleceğim ben ya.
Tamam arkadaşlar öldük.
Allah! Tamam arkadaşlar ölelim ve
Öldük.
ekran görüntüsünü değiştirsene bir.
He. Tamam.
Ekran görüntüsünü değiştiremiyoruz değil mi? Biraz daha bir tur daha bir tur daha parkur yapalım arkadaşlar, parkur. Bakıyorum direkt kameraya arkadaşlar. Video sonunda arkadaşlar yüzümü göstermemi isterseniz, facecam'li video istiyor isterseniz like butonu abanmayı unutmuyoruz.
Aga ben bunu yaparım. Yapsa vereyim mi? Versene.
Şimdilik burayı yapalım.
Aga ver bir kez yapayım.
Kuzenim yapsın şimdi arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar bakın abiniz Joe nasıl yapıyor.
Evet arkadaşlar abinin diyecek şimdi düşer bu.
Aha. Bekle lan.
Ama parkur da zor ya. Arkadaşlar e, Herobrine Chamber'ın gelmesini istiyorsanız ve facecam videonun gelmesini istiyorsanız abone ve like butonuna abanmayı unutmuyoruz.
Düştüm. Oğlum.
Ve X, X Detali kanalından da video gelmesini istiyorsanız istiyorsanız o ka kardeş kanalım, e, ben de onların gruba girdim.
Oğlum o şey.
Ona da abone ve like atmayı unutmuyoruz ve yorum atmayı.
Düşmedi ben.
Arkadaşlar bana bir intro, böyle güzel bir animasyonu intro bulursanız çok seviniriz, değil mi? Yani şu an çalı, e, YouTube'dan bulduğum bir introyu kullanıyorum. Ekran da güzel gözüküyor bak şu an. Bir baksana. Tamam. Sen kaç kez yaptın hadi.
Oğlum gitmiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz e, şimdi ne yapalım? Hangi serverda ne yapalım şimdi?
Her buna yapalım.
Bir de Herobrine Chamber'ımızı görün arkadaşlar. Bu bir maraton tarzı oldu ama.
Aynen. Maraton.
Sen söylersin bundan kaçıncı olduğumu. E, e, tahmin et.
Arkadaşlar başlayalım. O Herobrine'in pipisi gözüküyor arkadaşlar.
Herobrine hepsini görmek istiyorum işte. otuz birdi. Biliyor musun? otuz bir saniye kalmıştı. Bir.
<laughs> otuz bir saniye arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar ka kamerayı kapattım. Sonra başlatacağım.
Lan ne çıkıyor önüme?
Başlatacağım videoyu, bekleyin.
Ee,
Arkadaşlar geldim. Ha, açtım. Herobrine amcamızın pipisini diktim.
ah düştüm. Arkadaşlar benim adım bak. Arkadaşlar bakın. Skinim böyle gözükmüyor ama bakın. Bakın. Görüyor musun?
Arkadaşlar istiyorsanız yakını gö- göstereyim. Bakın gözüküyor mu?
Allah tamam.
Arkadaşlar başlıyor. Başlıyor. Herobrine, Herobrine pipisi diyor ki Herobrine'sın sen. <laughs> Şakalar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sıfır puanız. Ben söyleyeceğim size gözükmüyorsa.
Arkadaşlar ben kaçıncı olduğumu söyleyecek şu an. Puanım olmadığı için üçüncüdeyim, sıralama yaptıklar. Ama şimdi arkadaşlar bakayım pro muyum, pro değil miyim göstereceğiz. Kaç dakika oldu video? altı dakika.
Başladı arkadaşlar.
Jump, jump in the lava deyince arkadaşlar böyle lava atlayacağız. Ender Pearl çıktı mı arkadaşlar karşınıza? Şu kırmızı yere atmaya çalışıyorsunuz. Geldim mesela. Şimdi başka, başka kimse yok.
Sağ tıklatıyorsunuz.
Ve arkadaşlar bunu da ok at, atıyoruz. Ben çok hızlı yaptığım için bunu tekte bitiriyorum değil mi?
Arkadaşlar göstereyim yakından da.
Bitti.
İstiyorsanız şöyle yapayım.
Şu an bitti. Yama yama.
Arkadaşlar ben böyle yapayım daha iyi.
Şunlar iyi değilim arkadaşlar ben ya.
Arkadaşlar iyi oynarsınız böyle. İyi izlersiniz. Böyle yapayım biraz da. Biraz daha şöyle yapayım. Gözüküyorsa gözüküyor.
Öldüm arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Oğlum geri, geri git oğlum, görmüyorlar ki. Göremezler. Git şu çöpünü oraya koy yine sen.
İyi. Arkadaşlar çok kolay bu.
Ah be düştüm. Vurmamaları lazımdı ama. Ben burayı yapamıyorum pek ya.
Ben yapıyorum arkadaşlar burayı. Çok kolay. Ben yaptım.
Şimdi aa ben bunda bok gibiydim ya, değil mi? sekiz yüz on dokuz. Bildim lan. Nasıl bildim?
<laughs>
Allah, kırmızıya gidemeyeceğiz arkadaşlar kesin. Gittim lan. O orange yanında zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah düşürdüm az daha. Magenta arkadaşlar şu. Öbürü pink oluyor. Ve bir puan daha.
Arkadaşlar bu
Birinciyiz arkadaşlar şu an. Birinciyiz. Arkadaşlar. Anne sus. Anne sus. Evet birinciyiz. Şimdi surprise yeri. Surprise şu oluyor arkadaşlar. Surprise.
yani şey kapalı, koyu, bilmem ne.
Kıramadım. Kırdım. Kaçıncıyım sen söyleyiver.
Ha, ikinciyiz arkadaşlar.
Not. E, jokes, jokes box arkadaşlar şöyle. Şunu elması da ortaya koyduğunuzda bir müzik kutusu oluyor. Onu ben Türkçe'de oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Nereye gideceğiz, öldük ya. Jump love. Lava gidiyorum. Gittim. İkinci oldum.
ha, bu getir yapsana.
Evet. Bu battle yapsak ama puan kaybederiz. Yani ikincilikten falan düşmeyeceğiz de yine de. Adam dokuz puan yapar. Bir de farkımızı açan olmaz şimdi. Ve şunu düşürem.
Splif arkadaşlar en sevmediğim şey şurada.
Çok güzel arkadaşlar ben.
Biraz zor ama.
Aynen.
Ben burada adamlarla dalga geçiyorum mesela böyle yapıp. Hop Allah, kendim düştüm.
Kendi çektim oğlum.
Kendimi düşürüyorum arkadaşlar aslında.
Arkadaşlar Splap'ta çok iyiyim. Arkadaşlar ben de.
Evet arkadaşlar dün oynadı ama ne olduğunu söylemeyeceğim şimdi, gülersiniz.
Ah!
Ben artistlik taslarken arkadaşlar. Video sekiz dakika olmuş ya. Bir oyun şu e, Herobrine Chamber bittiğinde video bitiririz.
Testü peki göstersene. Oho.
Tekstür peki videonun sonunda göstereceğim.
Adam ne yapıyor lan?
Ah düştüm ben.
Aa, ayak trollendi.
Ya böyle böyle en çok sevmediğiniz şey buysa arkadaşlar, böyle gidip adam ona, ben bunu yapmayı çok seviyorum mesela kılıç, kılıçta. Böyle mesela bak kritik vuruş şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle geliyorsun, adamda böyle particle çıkması gerekiyor. Bak böyle. Mesela böyle. Bak hop. Bak gördün mü? Ana siz görüyorsunuzdur herhalde ya.
Bir de. İnşallah inşallah.
İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani bu üçüncü mü videomuz oluyor. İki tane intro videosu çekmiştim. İki tane intro videosu çektik. Bir şu videonun başında kullanacağım birdi. İkincisi de ilk yaptığımız rapli bir intro. İlk yaptığımız renk, rapli bir introydu.
Sesi düştüm mü?
Değil mi?
Evet. O aga gitti.
İlk yaptığımız rapli bir rapli. Ama o da, onu da sevmediğimizden T N T T N T T N T T N T.
Yukarı baksana oğlum.
Lan. Allahu Ekber. Ben bunda çok iyiyim arkadaşlar. Söyle kaç çok kaldı. Söyle.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda çok iyiyim. Söyleyin kuzenime yani. Kaç oluyor lan? altmış üç diyelim.
Hayır lan.
altmış bir.
yüz on beş.
Ee, ben kitabı yapmayı biliyorum arkadaşlar. O yüzden tekli yapıyorum. Ben e, Sky Gamers Sky Gamers'ı bıraktığı için ben ben ona dünden beri map hazırlamıştım arkadaşlar. Dünden beri map'le uğraşıyordum ben aslında. Bize onlara gidene kadar aslında ben çoktan map'i yapmıştım. Map'i yapmıştım, lag oldu ya. Kaç dakika oldu? on dakika daha bir şey olmaz. Ne yapıyorum?
Oo arkadaşlar video atmamız çok uzun sürüyor. Arkadaşlar video çok atmamız uzun sürdüğü için iki beş saat. Ee, lütfen.
Lan yani kötü yorum atmayı da ya. Kötü, kötü yorum at, dislike atmayın arkadaşlar. Yani moralimiz bozuluyor. Diyorsunuz like atınca şey oluyor. Like atınca biz para kazanmıyoruz. YouTube bizim kurduğumuz kanala para yöneltiyor. yüz lira, bin lira falan.
Arkadaşlar bu arada Minecraft Pocket Edition'da M C P Master'a Botana bir e, Azecraft Azami Azemine
Yeni kanal kurduğum için bana ödül olarak en üstte bir tane var arkadaşlar diamond, ama ben direkt buldum şurada arkadaşlar, bakın.
şey yaptım arkadaşlar. Test pack.
Ben direkt burada bir diamond buldum şuradan. Direkt kırdım. Ee, on bir dakika oldu, bir şey olmaz ya. Surprise. Surprise'ın ta karşısına çıktık arkadaşlar. Şansımıza bakın, bug oldu bir de. Keşke üstten kırsaydık değil mi ya?
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz kuzenimizle anlaştık. Şöyle bir şey yapacağız. Biz ben kanal kurdum. Tabletimdeki kanal bitmeyecek. Tamam, o var. Şimdi bize bir de şey yapacağız. Kanal kurduk. Ben bilgisayarıma format attırırsam Minecraft videosu gelemeyecek.
Gelecek lan.
Gelecek de yüklemem lazım Minecraft o zaman. Ondan sonra biz Skype'tan Skype Skype'ta birbirimizi arayacağız.
O burada F beş, burada F beşe F beşe bakarak yap, oynasana burada.
Mesela ben burada pro değilim.
E bende mikrofon yok.
Oğlum kulak mikrofon al. Öldüm mesela bak şu an, biliyor musun? Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar burada video bitiriyoruz.
Hayır hayır hayır.
Bitirmiyoruz mu?
üç üç round kaldı, bir de tekstür peki göstereceğim.
Tamam.
Adamın önüne adamın önüne düştüm lan. Allah ben adamlar böyle gitmesinler diye böyle vuruyorum. Ben bunu kazanamayacağım biliyor musun? Allah. Ben bunda bunny yapmayı çok seviyorum biliyor musun böyle? Ben nasıl ne yapmayı seviyorum biliyor musun arkadaşlar? Ben böyle böyle gitmeyi çok seviyorum burada.
Burada ben arkadaşlar F beşe basarak daha F beşe basarak daha iyi oynuyorum. Bak yapma.
Arkadaşlar ama F beş Aa bak ben bunda iyi değilim bak. Bak olacak.
Ahmet Aga arkadaşlar çok iyi yapıyor.
Bak. Mesela son dak sonlarda çok düşüyorum arkadaşlar. Ve video videomuzdan sonra o ikinci on beş, of birinci adam ne kadar tur kazanmış baksana sen.
Arkadaşlar ikinci yapıyoruz. İkinci olduk. Bu da videomuzun sonuna geliyoruz.
Hayır.
Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı
Hayır hayır hayır. Bitirmey bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Bir de tekstür pack'i göstermeyi istediniz.
göster.
İstedin sen. Tekstür pack'i de göstereceğim arkadaşlar ve öldüm. Evet arkadaşlar. Bekle. Ama daha yapma, tamam, ben ben videonun sonunu bitireceğim arkadaşlar. Evet. İsmet R G Food ve üç nokta zip. Bu açılmadığı için kullanmıyorum. Tamam diyorum ve bekle.
Arkadaşlar burada video bitiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Like atmayı unutmayınız kanalıma.
Arkadaşlar bu bir videomuzdan sonra yani e, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi butonu basarak abone ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.